Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün siz doğada hayatta kalma simülatör oynuyoruz. Çekmiştim bunu bir kere. Şimdi tekrar bir başlangıç yapayım dedim arkadaşlar. Diyelim. Çok odun topladık gibi. Araba! Arkadaşlar o arabayı binmiştik bir kere. Bunun serisini çekmiştik, bitirememiştim. Kaçamamıştım ama bugün ev falan yapacağım. Araba buldum zaten. Geyik avlayacağım falan. İşte bir şeyler yapacağım. Arkadaşlar ilk şu arabayı bir alalım. Gezelim bakalım neler var neler yok. Aa su şişesi. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Arkadaşlar geyik gel lan buraya. Sen koşarsan biz de uzun zıplarız kardeş. Neyse arkadaşlar bekle lan sen geyik bekle. Ben arabaya... Neyse arkadaşlar şu siyahi arabamızı bir alalım. Bu siyahi arabamız var ya, siyahi arabamız. Aa, neden vurdum ben siyahi arabamızı var mı siyahi arabamızı? Neden vurdum siyahi arabamızı? Arkadaşlar vallahi biliyorum. Şimdi o geyik düşünsün arkadaşlar. Arkadaşlar ağaca çarptık. Hayır. Arabamıza takla attık arkadaşlar. Koş koş. Arkadaşlar çok hızlı. Hu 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 hu. Koş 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 koş. Gezelim şöyle. Bakalım neler var neler yok diye bakalım arkadaşlar. Şurada bir tane şey var. Dur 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 dur. Arkadaşlar. Dur, araba gidiyor arkadaşlar. Araba gidiyor. Tamam tamam. Ağaca çarptı. Arkadaşlar şimdi ben süreceğim mi? Bunu nasıl süreceğim? Bilmiyoruz. Mazotu yok kardeş, bu ne? Aa gidiyor. Arkadaşlar. Ben bunu böyleymiş bu ya. Ben bunu bilmiyordum arkadaşlar. E ben kıyıya açılacağım arkadaşlar. Gidiyoruz bu adadan, hazır mısınız? Sürüyorum vallahi vallahi sürüyorum arkadaşlar. dokuz benzin ne? dokuz litre benzinimiz var. Arkadaşlar orada ağaç evi var. Ağaç evi var, gidiyoruz. Git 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 git. Hayır hayır hayır. Tamam indik arkadaşlar. İn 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 Berfin. Arkadaşlar bizim şey benzin çok hızlı bittiği için bizim benzin bulmamız lazım. Benzin bulma, bulmamız lazım. Abi bu ne böyle arkadaşlar? Kesin burada. Oh. Oh, oh, oh. Bu ne arkadaşlar? Ama bu ne lan? Bu ne lan böyle? Arkadaşlar vuralım adamın şeyini. Neyse arkadaşlar. Ne oluyor lan? Heh. Arkadaşlar adamın şeyini nasıl desem o o önemli. Vallahi yukarı çıkıyorum ha. Kim var lan orada? Üst katta kim varsa ses versin. Vallahi öldürürüm, bende bıçak var. Vallahi öldürürüm. <gasps> Arkadaşlar. Ev buldum, gir gir gir. Kapı yok arkadaşlar. Ay arkadaşlar kapı yok. Oh, kapı orada, kapı orada. Atla lan atla. Kapı orada. Arkadaşlar kapı orada. Aç. Çok güzel evimiz. Arkadaşlar.
Çok güzel. Çok güzel. Vur arkadaşlar. Arkadaşlar gardırobumuz var. Yat yat. Yat lan yat, sabah olsun. Oo, ben burayı çok beğendim. Abo arkadaşlar. Bu bir pasta. Şöyle bir neyse burayı inceledik, çıkalım. Adayı gezelim. Ada. Bu adayı gezelim. Şöyle uçuyoruz arkadaşlar. Canımız gitti arkadaşlar. Neyse şöyle gidelim arkadaşlar. Çok arkadaşlar diyorum değil mi? Arkadaşlar. Bir arkadaşlar. Neyse teknemize binip gitsek mi? Gidelim diyardan diyara. Oğlum atladım lan bunu. Sür kaptan gidelim. Diyardan diyara. Sür kaptan. Bir dakika arkadaşlar, biz şu an neredeyiz? Şöyle deniz fenerine yolumuz açık olsun arkadaşlar. Şöyle yedi mazotumuz kalmış. Neden? Altı. Arkadaşlar hıp hızlı gitmemiz lazım bizim. Tamam mı? Şu in lan in. Ha? Arkadaşlar burası da neresiymiş böyle ya? Çık çık ya çık. Arkadaşlar bu ne? Çıkıyorum ben buradan ya. Şöyle gidelim. Arabamızı alalım gezelim. Arabamız yani sınırsız şey var. Şimdi atlayalım. Sür kaptan gidelim. Diyardan diyara. Sür kaptan gidelim. Ölmezsek inşallah benim kaptan. Sür kaptan gidelim. Diyardan diyara. Arkadaşlar arabamız. Arabamız. Ben ne yapacağım şimdi? Hayır, burada tek kaldım. Teknem ve ben kaldım, kalmıştım adada. Beni hiç kimse kurtarmıyordu. Yukarıya bakıyordum. Ve sözler söylüyordum. Arabam da gitti. Yalnız kaldım. Teknem var bir tane. Yalnız kaldım. Arabam da gitti. Yalnız kaldım. Teknem var bir tane. Yalnız kaldım. Canımdan çok sevdiğim arabamla birlikte yoldaydık, gidiyorduk ama arabam yoktu. Haydi gel oynayalım. Araba. Arabam suya gitti. Arabam suya gitti. Arkadaşlar buraya hiç bakmadık la biz. Bakalım şimdi. Şöyle çık la çık. Çıkamıyorum üstüne arkadaşlar. Ben de buradan çıkarım yani. Nasıl zekiyim ama. Tekrar zeki değilim oğlum. Albert Einstein benden bir milyon trilyon katrilyon milyon milyon milyon. Daha şey. Valla bir, bir yaşındaki bebek beş yüz zeka olur mu? Ben de yüzerek giderim değil mi arkadaşlar? Biz de yüzerek gidelim. Sür kaptan yüz, yüz kaptan gidelim. Diyarlardan gidelim. Sür kaptan gidelim. Diyarlardan gidelim. Arkadaşlar tekneyi kullanmayı öğrendik. Arabayı sürdük. Bıçağımız var. Bir yerlere gittik. Keşfettik o şeyleri. Neyse bir serüvenin de sonuna gelelim arkadaşlar. Hepinizden görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.